Çocuklarımız birer lojistik merkezi olarak, özellikle biliyorsunuz milyonlarca kap yemeğin pişirildiği, dağıtıldığı, servis edildiği mekanlar olarak da depremden etkilenen vatandaşlarımızın hizmetinde.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, YÖK'ün üniversitelerin bahar dönemine ilişkin aldığı kararların ardından G S B yurtları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Üniversitelerin senato kararlarıyla hem yüz yüze eğitim hem online eğitim paralel bir şekilde hibrit olarak yeni bir süreç başladı.
Kasapoğlu, yüz yüze eğitime geçilen illerde üniversitelerin yapılanması ve oluşan talebe göre G S B yurtlarının aynı şekilde hizmet vermeye devam edeceğini söyledi.
Yurtlarımız ne dedik ilk günden itibaren hem depremzedelerimizin hizmetinde olacak ve hem de öğrencilerimizin
Yurtların yüz yüze eğitime devam eden ve stajı olan öğrencilerin hizmetinde olacağını belirten Kasapoğlu, ne bir genç arkadaşımızı ne de depremzedemizi mağdur etmeme adına bu süreci birlikte yöneteceğiz dedi.
yüz yüze eğitime devam eden, stajı olan, çalışan öğrencilerimizin hizmetinde olacak dedik. Ve aynı şekilde bu süreçleri yönettik.
Hizmet ihracatındaki olumlu seyir devam etmekte olup iki bin yirmi iki Ocak ayında yıllıklandırılmış olarak altmış üç virgül dokuz milyar dolar olan hizmet ihracatımız iki bin yirmi üç Ocak ayında yüzde kırk üç virgül sekiz gibi önemli bir artışla doksan bir virgül sekiz milyar dolara yükselmiştir.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Mart ayına ait dış ticaret rakamlarını düzenlediği basın toplantısıyla açıkladı.
Depremden etkilenen illerin ihracattaki payı iki bin yirmi iki yılı itibariyle yüzde sekiz virgül altı seviyesindedir.
Mart ayında ihracatın yüzde dört nokta dört oranında artarak yirmi üç nokta altı milyar dolara çıktığını ve bunun tüm zamanların ihracat rekoru olduğunu söyledi.
Depremin üretim ve tedarikte oluşturduğu olumsuzluklara rağmen Mart ayında ihracatımız yüzde dört virgül dört artışla yirmi üç virgül altı milyar dolara çıkmıştır. Bu rakam tüm zamanların en yüksek aylık ihracat rakamıdır. Bu başarıyı avro dolar paritesinin ihracatımızı üç yüz kırk milyon dolar aşağı çekmesine rağmen elde ettiğimizi özellikle vurgulamak istiyorum.
Değerli arkadaşlarım, bugün yapımını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yüzde beş seviyesinde devraldığımız Başakşehir Kayaşehir metro hattını bu kadar kısa zamanda yüzde yüz seviyesinde getirmenin gururunu yaşıyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Başakşehir Kayaşehir metro hattı Çam ve Sakura Şehir Hastanesi istasyonunda basın açıklaması yaptı.
Bu hattı İ B B'den devraldığımız sırada yine İ B B'nin sorumluluğunda olan ve aynı tarihlerde ihaleleri yapılıp yapımına başlanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumluluğundaki Mahmut Bey Esenyurt metro hattında bugün için tamamlanma oranı sadece yüzde beştir.
Bakan Karaismailoğlu, İstanbul'daki metro çalışmaları ile ilgili sadece yüzde beşi tamamlanan hattı bakanlık bitirdi. Bu hızla mevcut İ B B yönetimi söz konusu metro hatlarını on yılda bitiremez dedi.
Yine Bağcılar Kirazlı Halkalı metro hattında da tamamlanma oranı maalesef yüzde ondur. Bu hızla söz konusu metro hatlarını mevcut İ B B yönetimi on yılda bitiremez. Yapımından sorumlu oldukları metro hattına harfiyat dökenlerden de başka bir şey beklenmez. Bunların da hesabını milletimizin sandıkta soracağından da hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde bina yangınına müdahale ederken çatının çökmesi sonucu alevlerin içerisine düşen itfaiye eri kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Yağcılar Mahallesi on dört on sekiz nolu sokaktaki üç katlı apartmanın çatı kısmında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye erlerinden Yusuf Turgut yangına müdahale ettiği esnada çatının çökmesi sonucu alevlerin içerisine düştü. Çalışma arkadaşlarınca bulunduğu yerden çıkarılan Turgut kaldırıldığı Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Yangın söndüren itfaiye erleri meslektaşlarının ölüm haberini alınca olay yerine gözyaşı döktü.
Abi yetişemedim abi. Abi giremedim. Abi giremedim abi.
Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortasında tarife uygulama esasları hakkındaki yönetmelikte değişiklik yapıldı. Resmi Gazete'nin bugünkü sayısında yayınlanan kararla hasarın giderilmesinde ve tazminatın ödenmesinde orijinale eşdeğerliği belgelendirilmiş parçalar veya yeniden kullanılabilir parçaların tercih edilmesi halinde bu yüzde yirmiye kadar indirim uygulanabilecek. Trafik sigortası tavan fiyatları bir Mayıs'ta yüzde beş arttırımlı olacak. Mayıs'tan itibaren aylık tavan fiyat artışı ise yüzde iki olacak. Elektrikli araçlar için ise yüzde on zorunlu trafik sigortası prim indirimi uygulanabilecek. Rusya, dün bir kafede meydana gelen patlama esnasında hayatını kaybeden savaş yanlısı blog yazarı Vladlen Tatarski'nin ölümüne ilişkin ilk gözaltının yapıldığını duyurdu.
yirmi altı yaşındaki Daria Trepova'nın daha önce ülkenin arananlar listesinde olduğu ve şu anda hapiste olan muhalif Alexei Navalny'nin destekçisi olduğu öne sürüldü. Rusya ayrıca patlamanın Ukrayna'nın önderliğinde gerçekleştirilen bir terör saldırısı olduğunu iddia etti. İstanbul'da FETÖ'ye yönelik operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, FETÖ'nün faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma başlattı. Ekipler, haklarında terör örgütü adına beyanlar bulunan, örgütün iletişim modeli olan ankesör ve büfe gibi sabit hatlardan diğer üyelerle iletişime geçtiği belirlenen on üç şüphelinin kimliğini tespit etti. Soruşturma kapsamında daha önce ihraç edilen dört astsubay ile dokuz askeri öğrencinin yakalanması için kentte belirlenen adreslere eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Operasyonlarda zanlılardan dokuzu yakalandı. Google'ın eski mühendislerinden olan fütürist Ray Kurzweil, insanların sekiz yıl içinde ölümsüzlüğe ulaşacağını tahmin etti. Kurzweil, nanoteknoloji ve robotik alanlardaki gelişmelerin yaşlanmayı tersine çeviren nanobot'a yol açacağını söyledi. Kurzweil, bu minik robotların vücut yaşlandıkça bozulan hasarlı hücre ve dokuları onaracağını belirterek insanları kanser gibi hastalıklara karşı bağışık hale getireceğini öne sürdü. Eski A B D Başkanı Donald Trump, yetişkin film yıldızı Stormy Daniels'la ilişkisini gizlemek için sus payı ödediği suçlamasıyla ilgili bugün ifade verecek. Mahkeme için Florida'dan New York'a gelen Trump, beraberindeki konvoyla birlikte Manhattan'daki Trump Tower'a gitti. Trump'ın rezidansı önünde destekçilerin buluşma çağrısı üzerine New York polisi tarafından alınan güvenlik önlemleri arttırıldı. Amerika medyasında Trump hakkındaki iddianamede yetişkin film yıldızı Stormy Daniels'a sus payı ödeme dahil seçim kampanyası ve iş kayıtlarında ihlal eylemlerini içeren otuzdan fazla suçlama bulunduğuna dair bilgiler yer almıştı. Trump, Amerikan tarihinde kendisine yöneltilen bir suçlama nedeniyle hakim karşısına çıkacak ilk eski başkan olacak.
Trump. Trump or death. It doesn't mean my death. It means your death.
Succeed. Like that's a bad thing. These people need to go take a hike.
Nijerya Hastalık Kontrol Merkezi'nden yapılan açıklamada bir Ocak beş Mart tarihleri arasında ülkenin on iki eyaletinde kolera salgının yayıldığı belirtildi. Söz konusu dönemde bu bölgelerde dokuz yüz yirmi iki kolera vakasının görüldüğü bilgisine yer verilen açıklamada salgın nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının otuz ikiye çıktığı kaydedildi.